Merhaba arkadaşlar. Öncelikle f üçü bulalım. X gördüğümüz yere üç yazıyoruz. iki çarpı üç eksi dokuz. altı eksi dokuz. Yani f üçün değeri eksi üç çıktı arkadaşlar. Yine f dördü buluyorum. X yerine dört yazıyorum. iki kere dört sekiz. sekiz eksi dokuz. O da eksi bir olarak bulundu. Şimdi bir de f n artı ikiyi buluyorum. Onun için de x gördüğüm yere n artı iki yazıyorum. Burası eksi dokuz. Bunun düzenlemesini yaparsak iki n artı dört eksi dokuz yani iki n eksi beş çıktı. Şimdi bu değerleri direkt bu ifadede yerine yazıyorum. f üçün yerine eksi üç, f dördün yerine eksi bir artı üç çarpı iki n eksi beş artı üç eksi dört eşittir altı n eksi on beş artı üç. Burası da eksi on iki yapıyor. Bu tarafa artı olarak gelecek. on iki eksi dörtten sekiz eşittir altı n. Buradan n eşittir arkadaşlar sekiz bölü altı. Burada a demiş ama a ile bağlı bir şey yok. Hani n'i sorduğunu tahmin ederek bu şekilde yapıyorum. Sadeleştirdiğimiz zaman da dört bölü üç oldu sorumuzun cevabı.